Rica edebilir miyiz?
Hadi olur yapalım.
Tabii. Hazır mıyız Ercan Bey? Efendim hemen merhabalar diyelim.
Merhaba.
Ee, bu sene bu şarkıya ilk ödül.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle?
Vallahi mutlu oldum.
Üniversitelerden ödül almak.
Bayılıyorum. Yani genç arkadaşlarımızın layık görmesi o kadar mutlu ediyor ki çok samimi söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
En büyük ödüllerden daha büyük ödül aslında.
Hı hı.
Ee, Canım Beni Çekti, evet, ilk defa ödül almış oldu.
Evet.
Ee, vallahi güzel de bir şarkı, ben de seviyorum. <laughs> Törenlerde çıkarken çalınca hemen söyleme ihtiyacı geliyor insanın.
Siz, siz de söylediniz artık kültler arasına giriyor şarkı.
Evet, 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 ne mutlu.
Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Valla e, ne diyeyim bilmiyorum ki, ikinci albüm Makkur'un en çok dinlenen şarkısı.
Hı hı.
Öyle de olmaya devam edecek gibi bir hali var.
Hı hı.
E, mutluluk bizim için. Böyle insanların sevdiği şarkılar, e, konserlerde de çok yüksek oluyor enerjisi.
Hı hı.
O yüzden keyifli tabii.
O zaman hemen o sesi de sormak istiyorum. Artık e, sayılı günler kaldı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? E, jüri üyeleri işi ve o ses çok başka bir boyutta geliyor artık.
Evet. Ya inanılmaz. Hala ben şoku atlatabilmiş değilim açıkçası.
Hı hı.
Ee, çok eğlenceliymiş, çok keyifliymiş. Ben tabii şimdi hani hiç e, en acemileri hiç bilmeyen olduğum için e, bir süre böyle ay Allah'ım nasıl olacak falan diye bayağı panikledim.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani Hadise'de, Beyazıt'ta, Gökhan'da o kadar tatlı, o kadar yardımcılar ki e, onlara da böyle yüz kere falan teşekkür ettim.
Hı hı.
Sürekli bir e, destek e, halindeyiz birbirimize.
Hı hı.
E, ortam da eğlenceli, koltuk çok iyi.
<laughs> Tatlı kapışmalar da oluyor aslında o koltukta.
Oluyor, oluyor, oluyor. Ben daha tabii tam e, tam ısınamadım ama beni bekleyin.
Hı hı. <laughs>
Şöyle beşinci, altıncı bölümde e, akacağım gibi hissediyorum.
Isındığınız zaman e, artık jüriler de korksun mu diyorsunuz efendim?
Valla e, tabii neden olmasın. Ben ilk bölümde şey unutmuşum, ben de yarışıyorum ya aslında. E, orada o benim e, tam aklıma gelmedi.
Hı hı.
Sonra ama ay doğru dedim ya bir saniye. Ya yıllarca bu kadar keyifle izlediğim bir yarışma programında hayatın sürprizi işte jüri koltuğuna geçmiş oldum bir yandan.
Hı hı. Ben hemen teklifi de sormak istiyorum. Teklif geldiği zaman neler hissettiniz, neler düşündünüz?
Ay çok şaşırdım ve e, yani dedim ben ne alaka diye düşündüm.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Sonra ama yani eline boyuna düşününce ya neden olmasın ya çok da eğlenceli bir şeye benziyor dedim.
Hı hı.
Gerçekten de öyleymiş ama ya. O koltukta şeye basıp dönmek <laughs> çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Butona basıp dönme.
Evet, inanılmaz. Evet.
Bu sene artık e, Melike Şahin'in takım şampiyonu olabilecek diyebilecek miyiz?
Ya bunu söylemek için birkaç röportaj daha beklemek isterim.
<laughs>
Ben çünkü böyle iddialı hani büyük konuşmayayım şimdi ama ısınıyorum.
Hı hı.
Yavaş yavaş ısınıyorum.
O zaman sizin dediğiniz gibi beş altı bölüm sonra bir röportaj daha yapıp şampiyonluğu konuşuyoruz o zaman.
<laughs> Aynen inşallah.
Çok teşekkür ederim efendim.
<laughs> Ben
İyi